Evet, sitokinlere devam ediyoruz. Hipotalamus üzerinde interlökin 2 ve TNF'in etkilerinden bahsetmiştik. Hipotalamusu etkiliyorlardı ve prostasiklin sentezi yapıyorlardı. Bunun sonucunda da set point'imizi arttırıyorlardı. Ve tabii ki ateş aslında vücudun bir savunma mekanizması ve mümkün olduğu kadar herhangi bir mikroorganizmanın bize zarar verecek bir mikroorganizmanın prolifere olmasını engelliyorlar. Bir çeşit defans mekanizması olduğunu kabul etmek lazım. Yani bir ateş bizim savunma mekanizmamız. Tabii bunun üzerine ne kadar yüksek ateş vesaire gibi bir takım şeyler gelebilir ama o şu an bizim konumuz değil. Ben ateşi merak ederim. Belki ateşle ilgili çok detaylı bir başka videoda hazırlayabiliriz. Demek ki interleukin 2 ve TNF alfa ateş yapıyor. İkinci bir konu daha var. O malezi. Bu bizde genellikle keyifsizlik ve halsizlikle eşit olarak adlandırılır. Aslında bunun tamamı iyi hissetmeme durumu. Yani ben iyi değilim demek. Çünkü neden? Hipotalamus biliyorsunuz, hipotalamusun bir özelliği var. O da nedir? Hipotalamus ekstrapiramidal sistemle yakın bağlantıda, amigdala ile yakın bağlantıda, otonom sinir sistemi, sempatik sinir sistemi cevabı ve aynı zamanda mood, yani ruh halimizle de yakın ilişki var. Dolayısıyla bu da ondan etkileniyor. Tabii malezi denilince hemen akla başka bir şey daha geliyor. O da fatik. Aslında bu fatik güçsüzlük anlamında daha çok kullanılıyor. Ya da yorgunluk anlamında. Bu iyi hissetmemeden tamamıyla farklı bir durum. İyi hissetmeme bir ruh hali, güçsüzlük, yorgunluk ise daha çok fiziksel bir şikayet. Tabii bunlar gene interleukin 1 ve TNF alfanın şeyleri. Bir başka olay daha var. O da şu. Anoreksi. Bu da gene hipotalamus üzerinden gerçekleşen bir olay. Fakat bu anoreksi üzerinden, yani bu iştahsızlık olarak adlandırılan hadisenin biraz isterseniz altına öbür sayfada bir şeyler yazalım. Şimdi hipotalamus interleukin 2 ve TNF üzerinden ateş, malezi ve anoreksi yaptı. Şimdi eğer şeye bakacak olursanız, hipotalamusa bakacak olursanız ortada bir üçüncü ventrikül var. Ve genelde ventromedial, ventriküle yakın olan bölgeler genellikle satiety, yani doygunluk merkezi.
Daha lateralde olan arkadaşlar ise açlık merkezi. Bunu daha koyu yazalım. Açlık merkezi. Yani medialdekiler doygunluk merkezi. Buna karşın lateraldekiler ise açlık merkezini ifade ediyor. Şimdi doygunluk merkezi, açlık merkezi kim soru? Aç insan mutlu mu olur, öfkeli mi olur? Tabii ki öfkeli olur. Dolayısıyla açlık merkezine yakın olan yerlerde bizim öfke merkezimiz var. Tam tersi, tabii çok kabaca bir şekilde, tam tersi eğer doymuşsak mutluyuz yani. Dolayısıyla medial yüze yakın olan yerde de mutluluk merkezi var. Yani kabaca söylüyoruz bunu. Ama açlık ve tokluk, öfke ve mutluluk arasındaki ilişki de hipotalamusta böyle şekillenmiş. Ve sonuçta interleukin ve TNF alfa ne yapacak? Bu doygunluk ve açlık merkezi üzerinde değişiklikler yapacak ve buna bağlı olarak da hastada bir iştahsızlık ortaya çıkacak. Peki başka neler söz konusu? 4 numarayı buraya yazalım. Uyku. Şimdi uyku düzeni, bir kere uyku düzeninde söylenen bir şey vardır. Uyku düzeninde bir değişiklik olur. Yani düzen bozulur. Ve kişiler hasta olunca daha fazla uyurlar. Bu da interleukin TNF ile ilgili olan bir şey. 5 numarada eğer bu kadar ateş, halsizlik, anoreksi, arkasından uyku düzeninde değişiklik olduktan sonra bu hastalarda kaşeksi, yani kilo kaybı söz konusu olur. Kilo kaybı özellikle kronik enfeksiyonlar ve malignensilerde. Burada esas faktör şudur. Hormon sensitif lipaz enzimi etkilenir ve yağ hücrelerinde ciddi bir yıkım söz konusu olur ve bunun sonucunda dediğimiz gibi kilo kaybı ortaya çıkar. Demek ki sitokinleri böylelikle anlattık. Sitokinlerin özellikle hipotalamus üzerindeki hikayesini tamamladık. Şimdi geleceğiz karaciğere. Acaba bu sitokinler karaciğerde ne yapıyor? Şimdi geldik karaciğere. Sitokinler karaciğeri özellikle hepatosite ekliyor ve sitokinler karaciğerdeki özel reseptörlere bağlandıkları andan itibaren bir grup protein sentezletiyorlar. Ve bunlar bir grup, yani birden fazla var ve bunlara APR ya da AFR nedir o? Akut faz reaktanları adı veriliyor.
Ve bu akut faz reaktörlerinin içerisinde C reaktif protein var. Yani CRP. Tabii CRP'nin bir sürü yükseldiği alan var. CRP yüksekliği de ciddi bir şekilde bir vücutta enfeksiyon olduğu yönünde bir işaret veriyor bize. Şimdi demek ki sitokinlerimiz ki bahsettiğimiz interleukin ve TNF, bunlar hepatositlere bağlanıyorlar ve onun sonucunda bir grup protein, bunlar da akut faz reaktanları ve bunların içerisinde CRP var. Şimdi CRP'ye dönmeden evvel CRP'ye tekrar dönmek üzere eritrosit sedimentasyon hızından başladım. Şimdi eritrositler normalde bir tüpün içerisinde duruyorlar. Ve belirli bir zaman geçtikten sonra bu tüpün içerisinde çökelmeye başlıyorlar ve çökeliyorlar. Eğer interleukin TNF etkisi varsa bu eritrositler birbirlerine yapışıyorlar. Ve yapışınca çöküş hızları da artıyor. Yani bir saat sonra geldiğin zaman orijinal seviye buysa bakıyorsunuz bir saat içerisinde bunlar grup halinde çökmüşler. Seviye burası olmuş. Burası da diyelim ki 10 milimetre. Dolayısıyla eritrosit sedimentasyon hızı 10 milimetre saat olarak bahsediliyor. Ve enfeksiyonda bu kullanılıyor. Fakat buna karşın şöyle bir olay var. Eritrosit sedimentasyon hızı o kadar spesifik olarak kabul edilmiyor. Spesifik olarak kabul edilmemesinin sebebi enfeksiyona paralel hareket etmiyor. Yani enfeksiyon şiddetine paralel değil. Geç reaksiyon veriyor. Dolayısıyla eskiden çok önem verilen eritrosit sedimentasyon hızı tabii ki bir şey ifade eder. Fakat onun yerine şimdi CRP daha önemli olarak kabul ediliyor. C reaktif proteinin bir özelliği var. O da söylemiştik. Enfeksiyonla eş zamanlı hareket ediyor. Yani enfeksiyon olduğu andan itibaren zıplamaya başlıyor. Herhangi bir geç reaksiyon değil, eş zamanlı bir reaksiyon söz konusu. Çünkü kısa ömürlü bu arkadaş. Ve dolayısıyla biz bunu saptadığımız zaman gerçek anlamda bir enfeksiyonun olduğunu ve aktif olduğunu anlayabiliyoruz. CRP'nin eş zamanlı yükseldiğini söylemiştik. Dolayısıyla CRP ile ilgili bir şey bizim için marker enfeksiyon açısından doğru söylemiştik. Ve şöyle bir şey var. Tedaviye yanıt konusunda da CRP'nin çok büyük bir önemi var. Örneğin bu kişi glomerulonefrit olsun.
Ve siz tedavi veriyorsunuz ve tedaviyi CRP düzeylerine bakarak tayin ediyorsunuz. CRP düzeyinde düşüş varsa dozu azaltıyorsunuz. Tekrar yükseliyorsa dozu arttırıyorsunuz. Dolayısıyla CRP hem teşhis hem de aynı zamanda tedavi açısından bize bazı bilgiler sağlıyor. Şimdi ne yaptık? İnterlökinimizi, interlökin 1, TNF ne yaptı? Hipotalamusu etkiledi. Evet. İkinci olarak nereye etkiledi? Karaciğeri etkiledi ve geldik şimdi üçüncüye, kemik iliği. İnterlökin 1'imiz artı TNF'imiz var. Ve bunların konsantrasyonları, yani ne kadar yüksek oldukları önemli. Ne kadar yüksek? Çünkü örneğin eğer ufak bir yükseliş varsa bunların miktarında, bunlar genellikle etkilerini lokal olarak ortaya çıkartıyorlar ve dolayısıyla bunlara proinflamatörü sitokinler adı veriliyor. Eğer orta derecede bir yükseliş varsa o zaman biraz evvel bahsettiğimiz sistemik etkileri ortaya çıkıyor. İşte ateş, iştahsızlık, halsizlik, anoreksi, kaşeksi dediğimiz, kilo kaybı dediğimiz hadise ortaya çıkıyor. Eğer çok yüksekse, ki bunun içerisine septik şoku yazabiliriz, o zaman işler karışıyor. Neden? Çünkü eğer çok yüksek olan bu sitokinler ne yapıyor? Bir, miyokardı deprese ediyorlar. Miyokardı deprese ediyorlar ve bunu nasıl yapıyorlar? Kontraktiliteyi azaltıyorlar. Ve kontraktilite azalınca biliyorsunuz preload azalıyor ve kontraktilite azalınca direkt olarak atım hacmi düşüyor ve atım hacminin düşmesine bağlı olarak ne olacak? Kardiyak debi de düşecek. İlk etkisi bu. Ve böylelikle ilk etkimizi kalbin üzerinde gördük. Bu arkadaşlar yaptıkları hadise bu. Fakat ayrıyeten bir başka olay daha var. O da şu. Bunlar endotelden nitrik oksit salgılatacaklar ve biliyorsunuz nitrik oksitin özelliği nedir? Nitrik oksit çok güçlü bir vazodilatördür. Bu sistemik vazodilatasyonda tansiyonda bir düşüş olacak. Aynı zamanda bu şiddetli vazodilatasyon bir distribüsyon problemine yol açacak. Yani distribütif şok gelişecek. Nasıl? Nitrik oksit aracılığıyla. Şimdi efendim, eğer TNF ve interleukinimiz çok yüksekse, biliyorsunuz normal lokal enfeksiyon bölgesinde bunlar salgılandığı zaman ne oluyordu? Endotel hücreleri arasında bir ayrış oluyordu. Ondan sonra lökositin içeri gelişini selektin ve integrinlerle sağlıyorlardı. Fakat çok çok yüksek olursa o zaman ne olacak? O zaman bunlar endotel hücrelerinin özellikle yapışkan olmalarına ve trombosit ve lökositlerin onlara yapışmasına sebep oluyorlar. Tabii bu da sonuçta koagülasyonun aktive olmasına neden olabiliyor. Dediğim gibi çok çok yüksek olursa. Ve bu sadece sistemik şeyde değil, sistemik dolaşımda değil, aynı zamanda pulmoner dolaşımda da meydana geliyor. Ve pulmoner dolaşımdaki endotel hücrelerin özellikleri bozulduğu andan itibaren çok ciddi bir ödem ortaya çıkacak ve biliyorsunuz buna da biz Adult Respiratory Distress ARDS adını veriyoruz. Şimdi bütün bu interleukin 1 ve TNF alfalara başka bir şey daha eklememiz lazım. Çünkü şöyle, bu koagülasyonu da direkt olarak aktive ettiklerinden dolayı bu arkadaşlarda DIC gelişir. Dissemine intravascular coagulation. Neymiş peki bakalım bu DIC? DIC biliyorsunuz dissemine intravascular coagulation, koagülasyon. Ve bu durumu olan hasta bize ne ile gelir? Kanama ile gelir. Tabii dissemine intravascular koagülasyon deyince tahmin edebiliyorsunuz. Çok ciddi bir koagülasyon var. Çok fazla ve yaygın. Ve bunun sonucunda ne oluyor? Koagülasyon faktörleri tükeniyor. Ve fibrinolitik sistemde aktive oluyor. Ve bunun sonucunda ne oluyor? Herhangi bir şekilde koagülasyon olmuyor. Ve bunun sonucunda ne oluyor? Kanama meydana geliyor. Dolayısıyla dissemine intravasküler koagülasyonun bir başka adı da koagülatif ya da koagülasyon faktörleri consumption Bu tüketim C ile yazacaktı. Consumption sendrom adı veriliyor. Aslında bu daha doğru ve daha açıklayıcı. Çünkü neden? Bütün her şeyi biz tükettik. Tükettiğimiz için de sonuçta pıhtılaşma meydana gelmiyor ve buna bağlı olarak da kanama oluşuyor. Aslında bu sendrom değil, koagülopati. Çünkü biliyorsunuz sendrom farklı bir şey. Coagulation, Consumption Factor, Koagülopati. <laughs> Böyle eski Sovyetler Birliği'nin şeyi gibi oldu. Ve tabii ki bütün bu yüksek konsantrasyon, yüksek interlökin 2 ve TNF sonuçta bütün neticesi mortalite maalesef. Evet. Şimdi interlökin ve TNF ile ilgili olan programımızı burada kapatalım. Şimdi diğerlerine ve birkaç önemli detaya bir sonraki dersimizde devam edelim.